Arkadaşlar bugün domateslerde e, dallarını budama yapıyoruz. Şu patlakları, bunları buduyoruz. Almamız gerekiyor. Kaç gündür yağmur olduğu için budayamadık. E, bunları budamazsak gücü dallarına gider, meyvelere gitmez. O yüzden bu şu yanlardaki küçük patlakları böyle dibinden almamız gerekiyor. Bu şekilde. Bunları aldıktan sonra sağ ilacı vereceğiz. Vermemiz lazım. Malum sağ ilacı yağmurlu havada olmuyor. Böyle hava açık olması gerekiyor. İşte bunları şu dibinde, bunlar hiçbiri kalmayacak da dibinden alacağız. Şöyle. Eğer bunları almazsak bu gövde gelişemez. Meyvesine gitmez gücü, dalına gider. Bitki cılız kalır. O yüzden şimdi budamaları yapacağız. Arkasından da sağ ilacı vereceğiz. Vermemiz lazım. Çünkü e, üç yüz üç yüz elli tane falan domatesimiz var burada. Hobi bahçesi değil. Hani bazıları diyor ben ilaç kullanmıyorum. İlaç kullanmıyorum diye bir şey yok. Bunu yapıyorsanız ilaç kullanılıyor. Mecburen kullanılıyor. Şimdi beş on tane dikmiyoruz biz. Benim üç yüz üç yüz elli tane domatesim var şu an burada. Başkaları bunu bin kök, iki bin kök dikiyor. Fazla dikiyor daha. Bunları ilaçsız kurtarmak mümkün değil. Çünkü yağmurlar, her yağmur yağışında hastalık yapıyor, sağ yapıyor. Bunlar bu şekilde budanacak. Arkasından hemen sağ ilacı vereceğiz. Biz bunların eğitimini mahallemizde açılan kursta aldık. Ziraat mühendisimiz vardı, Suna Güncan. Onlar bize eğitim verdi. Biz bunları onlardan öğrendik. Budamayı yaptıktan sonra arkasından ilaçlama. Yalnız e, eskiden bilmiyorduk ilaçlamanın ne olduğunu. Şimdi bazıları diyor ki ilaçlama, ilaçlı olan şey yenmez. İlaçlamanın da bir püf noktaları var. Mesela hasat yazar ilacın arkasında. Biz üç günlük ilaç verdiğimiz zaman bu üç günlük o ilacın meyvede durması gerekiyor.
Üç günden önce meyveyi kopartırsanız kesinlikle ve kesinlikle zararlı. Bunu öğrendik. Önceden bilmiyorduk. Sağ ilacı atıyorduk. Arkasından yeri geldiğinde toplayıp kendimiz de yiyorduk. Pazara da götürüyorduk. Şimdi yalan söylemenin alemi yok. Ama şimdiki öğrendiklerimize göre ben ilaç septiğim zaman, mesela bugün günlerden çarşamba. Ben çarşamba günü ilaçlama yaptıysam, e bu da üç günlük bir ilaçsa, çarşamba, perşembe, cuma. Çarşamba, perşembe, cuma geçtikten sonra anca ben o meyveyi cumartesi kopartabilirim. Cuma'dan önce kesinlikle ve kesinlikle kopartılmaz. Kesinlikle pazara çıkartılmaz. Yani e, bu ilaçlamada en çok dikkat edilecek husus bu. Hasat bitmediği sürece o meyveyi kopartıp yiyemezsiniz. Tabii bunu biz eğitimini aldık, bu şekilde biliyoruz da. Pazarda yani çok e, insan bir şeyler satıyor. Onlar şimdi bazıları ilaçlamanın, hasatın ne zaman olacağını bilmiyor. Bizim eskiden bilmediğimiz gibi. Şimdi bilinçli yapılıyor. Ben pazara götürdüğüm hiçbir şeyi kesinlikle ve kesinlikle ilaçlı götürmem. O ilacın bitme süresi geçmeden o meyveyi kopartmam. Bazı soru geliyor, diyor ki e, meyve kopartsam da evde bekletsem, ondan sonra yesem ya da bol suyla yıkasam, asla olmaz. Meyve ilaçlamanın, ilacın etkisini ağacında atması lazım. Öyle evde ya da bol suyla yıkadım geçti yok. Bu ilaçlama ağacında bitki o süreyi dolduracak. üç günse üç gün, beş günse beş gün. Dikkat etmemiz gereken hususlar bunlar. Hatta bir keresinde ben ilaçlama yaptım. İki gün oldu. İki günün sonunda, yok iki gün oldu. Üç günlük ilaç attığım ilaç. Arkadaşa toptancı gelmiş domates almaya. E, yeterli gelmemiş, dedi bana da domates topla. Ben dedim veremem.
E, niye? Çünkü benim dedim ilacımın bitmesine bir gün daha var. Ha, yarın gelirseniz dedim, yarın geçtikten sonra öbür gün veririm. Ama dedim bugün kesinlikle toplayamam. Yani bizim dikkat etmemiz gereken husus bu. O meyve ağacında o ilacı geçirecek, bitirecek, o gün bitecek. Üç günse üç gün bitecek. Anca dördüncü gün. Üçüncü günde alınmaz. O üçüncü günde alamazsın. Bu üçüncü günde bitirecek. Dördüncü gün. Bu husus bu. Bizim dikkat ettiğimiz hususlar bunlar. Ben e, genelde o şekilde yapıyorum. Hatta e, müşterilerime söylediğimde bu. Bazıları diyor ki hiç ilaç kullanmıyorum. Mümkün değil. Hiç ilaçsız böyle fazla yapıp da ilaçsız hiçbir şey. Domates, salatalık ilaç isteyen bir şey. Öbürlerini kullanmazsın canım. Şimdi bibere ne ilaç kullanacaksın ki? Bibere eğer kurt gelirse kurt ilacı atarsın. O kadar. Bibere ilaç kullanmazsın ama domates, salatalık en nazlı şey salatalık. O ilaçlamayı mecburen yapmak zorundasın ki yapıyoruz. Öyle yalanla bir şey satmakla olmaz. Kandırmakla da olmaz. Zaten müşterilere bahsettiğim o. Diyorum ben. Benden aldığınız e, sebzeyi istediğiniz yere götürüp tahlil yaptırabilirsiniz. Yani ilaçlı çıkarsa biz buradayız. O yüzden yani gönül rahatlığıyla, yani ziraatçılarımızın sayesinde öğrendik bunları, gönül rahatlığıyla da diyebiliyoruz da. En azından içimiz rahat. İşte bunları budamasını bakın yaptım. Şimdi şu hep bu dalların altında patlaklar vardı. Tek dal bıraktım. Bu şekilde tek dal. Bakın hiçbirinde iki tane yok. Aralarında daha e, patlaklar da yok. Bu patlaklar olduğu zaman bitki gelişemediği için mutlaka bunu yapmamız lazım. Ve bugün de yaptım. Az sonra da ilaçlamasını yapacağım inşallah. Dediğim gibi bugünlük de bu kadar.